dört D Kamu İşçileri T V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Sayenizde, desteklerinizle kanalımızın bugüne kadar üç nokta altı milyon ziyaretçisi ve toplamda on bir bin iki yüz altmış abone sayısına ulaştık. Bu güzel bir rakam, iyi bir rakam, hatta süper bir rakam. Ve yine söylediğim gibi YouTube'da adında işçi olan ve sadece işçilere yönelik olan tek kanal bu kanal ve ben kendi şahsım da işçi. Yani kanalın admini de yöneticisi de ben de işçiyim. Şimdi arkadaşlar yüzde iki buçuk zamla ilgili kendi yorumlarımı katacağım. Öncesinde on yedi saniyelik bir Cumhurbaşkanımızın açıklaması var. Açıklamadan sonra yorumlarımı yapacağım.
Toplu sözleşmede aldıkları zammın üzerine ortaya çıkan enflasyon farkı zaten eklenecektir. Buna memur sözleşmesinde yaptığımız gibi yüzde iki buçukluk bir ilave artış daha ilave ediyoruz.
Şimdi arkadaşlar Cumhurbaşkanımızın açıklamasını hep beraber gördük. Şimdi bu açıklamanın tamamında ben izledikten sonra aklıma iki farklı yorum geldi. Bu yorumlardan bir tanesi aslında eğer gerçekleşirse bu yüzde iki buçuk zammın bize hiçbir faydası olmaz. Ama memurlardaki gibi olursa faydası olur. Bu arada arkadaşlar yüzde iki buçuk zam geldiği zaman da bizim normalde günlük brütümüz iki yüz bir T L olan bir brüt iki yüz beş T L'lere falan çıkar ortalama. Şimdi arkadaşlar toplu iş sözleşme zammının üzerine enflasyon farkı ekledik diyor. Bunun üzerine iki buçuk eklenirse, yani bizim toplu iş sözleşmemizdeki yüzde beş olan zammımız yüzde yedi buçuğa yükseltilirse aslında bunun işçilere hiçbir artısı olmaz. sıfır T L sıfır kuruş olur. Şimdi ben bunu dediğim zaman bazı arkadaşlarımız anlamıyor ve bana kızıyor. Nasıl yani yüzde beş, yüzde yedi buçuk olunca nasıl bir faydası olmayacak deniliyor. Şimdi benim dediğim tarzda ilk yorumumdaki gibi olur da yüzde beş olan zammımız yüzde yedi buçuğa yükseltilirse şöyle bir durum olur. Bizim toplu iş sözleşmemizde yüzde beş artı enflasyon farkı yazdığı için arkadaşlar diyelim biz yüzde beş zammımızı almıştık zaten. Şu anda da yüzde yirmi beş enflasyon diyelim. Şimdi yüzde yirmi beş enflasyon olunca ne oluyor? Almış olduğumuz yüzde beş bundan çıkartılıyor. Enflasyon farkından da yüzde yirmi kalıyor, yüzde yirmi ekleniyor. Toplamda yine yüzde yirmi beş zam almış oluyoruz. Peki arkadaşlar, şimdi yüzde beş yerine yüzde yedi buçuk olsa ne oluyor? Bu sefer de biz bu ay yüzde beş yerine yüzde yedi buçuk zam almış oluruz. iki buçuk fazla almış gibi gözükürüz. Fakat bir sonraki zammımız olan Aldığımız zaman bu seferdeki o zammı yüzde iki buçuk az almış oluruz enflasyon farkından kaynaklanan durumda. Yani avans niteliğinde almış oluruz, bir farkı olmaz. Peki ya memurlardaki gibi olursa ne olur? Bizler zaten Ocak ayında zammını alanlar aldı. Şubat'ta, Mart'ta alacak olanlar yine yüzde beş üzerinden zammını ve enflasyon farkını aldıktan sonra ilave refah payı veya ek zam adında iki buçuk eklenirse o zaman bize faydası olur. Günlük brütümüzü dört T L, beş T L gibi arttırır. Dediğim gibi kesin sonuçlar için bununla ilgili resmi yazıyı bekleyeceğiz. Bu resmi gazetede yayınlanır mı, yayınlanmaz mı, yayınlanmaz diyenler oluyor. Fark etmez ama sonuçta kurumlara, ilgili bakanlıklara, ilgili müdürlüklere resmi yazı gidecektir. Bu yazıyı bekliyoruz. İki yorum var. Yorumu açık. Dediğim gibi ilk yorumda bize hiçbir faydası olmaz. Avans niteliğinde almış oluruz. İkinci yorumda da ise aynen memurlarda olduğu gibi iki buçuk zam almış oluruz diyorum arkadaşlar. Şimdilik bekleyeceğiz. Bir ayrıntı gelirse sizlere de bu ayrıntıyı, bu gelişmeleri sunacağım arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.